Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere çocukların hayal gücünü geliştiren önemli oyunlar hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Hayal gücünü geliştiren oyunlar, çocukların yaratıcılıklarını geliştirmek için en eğlenceli yollardan biridir. Bu tür oyunlar sayesinde çocuklarınızla keyifli vakit geçirebilir, onların kendi dünyalarını keşfetmesini sağlayabilirsiniz. Özellikle resim çizme, role play oyunlar, hikaye anlatma, tiyatro aktiviteleri, kukla oynatma gibi birçok oyunun çocuklarınızın hayal gücünde büyük etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Gelecekte problem çözme yeteneğine sahip, özgüvenli, kendini ifade edebilen, hayallerine ulaşabilen ve kendine güzel bir dünya yaratan bireyler yetiştirmek için çocuklarınızla kaliteli ve eğlenceli vakit geçirmenizi sağlayan oyunlar oynayabilirsiniz. Hayatı güzelleştiren fikirler, daima hayal gücü yüksek bireyler tarafından yaratılır. Hayal gücü yüksek olan ve duygusal zekası gelişen bireyler, her zaman sosyal hayatında ve iş hayatından daha başarılı olabilir. Dolayısıyla, çocuklarınızın hayal gücünü ve duygusal zekasını geliştirmeli, özgüvenli ve problem çözebilen bireyler haline gelmesini sağlamalısınız. Bunu sağlamak için çocukken oynanan birçok eğlenceli ve öğretici oyun olduğunu söyleyebiliriz. Sizler için keyif ve eğlence dolu, çocukların hayal gücünü geliştiren en iyi oyunu bu videomuzda anlatmaya çalıştık. Hayatı güzelleştiren fikirler, her zaman hayal gücü yüksek bireyler tarafından yaratılır. Siz de çocuğunuzla eğlenceli vakit geçirirken, birçok yeteneği keşfetmesini sağlayabilirsiniz. İşte çocukların eğlenceli ve yaratıcı vakit geçirecekleri hayal gücünü geliştiren oyunlar ve etkinlikler. birinci. Kukla tasarlamak ve oynamak. Kukla oynamak, çocuklarınızın farklı karakterleri öğrenmesine, hayal gücünü geliştirmesine ve kendini daha iyi ifade etmesine yardımcı olur. Aynı zamanda hayal gücünü geliştiren en önemli oyunlardan biri de üretkenliktir. Çocuklarınızın bir şeyler üretmesini sağlayarak, onların hayal gücünü geliştirmesine yardımcı olabilirsiniz. Bunun için evinizdeki keçe, çorap ya da karton gibi ürünler kullanarak, çocuğunuzun kukla tasarlamasını sağlayabilirsiniz. Hayalindeki canlıyı kukla olarak üreten ve bir kukla olarak canlandıran çocuklar, eğlenceli vakit geçirirken birçok şey öğreniyor.
Gelişen hayal gücü yanı sıra, ileride kendini daha iyi ifade eden, başka karakterleri anlayabilen bireyler olabilir. Hayal güçlerini ortaya koymasını sağlayan kukla oyunu, çocuğunuzun kendini geliştirmesi için mükemmel bir oyundur. İkinci masallar ile role play oynamak. Kitap okumak ve masal anlatmak, çocuklarınızın hayal gücünü geliştirmek için en ideal etkinliklerden biridir. Kitap okumayı bir oyun ve etkinlik haline getirerek, çocuklarınızın farklı dünyalar keşfetmesini, farklı karakterler ile empati kurmasını sağlayabilirsiniz. Küçük yaşlarda çocuklarınıza masallar anlatarak, onların büyüleyici bir dünya oluşturmasını sağlayabilirsiniz. Olaylar ve karakterler sayesinde çocuğunuz insanlarla empati kurmayı öğrenirken, hayal gücünü geliştirir. Okuduğunuz kitapları ve masalları evinizde bir tiyatro oluşturarak canlandırabilir, çocuklarınızın sanatsal yeteneklerini keşfetmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için role play oyunları oynamak mümkün. Bir karakteri oynayarak, farklı hayatlar hayal eden çocuğunuz, dünyada farklı karakterlerin olduğuna da öğrenir. Bu sayede duygusal zekası gelişir, insanlarla daha rahat iletişim kurabilir ve empati duygusu gelişir. Elbette olayları ve karakterleri kurgulamak da hayal gücünü geliştirmek için oldukça etkilidir. Hepimizin oynadığı evcilik oyunları, çocukların hayal gücünü geliştirmek için en önemli oyunlardan biridir. Üçüncü mantık ve bulmaca oyunları. Çocuklarınızla mantık ve bulmaca oyunları oynamak, onların hayal gücünü geliştirmek için mükemmel bir seçenektir. Puzzle, labirent gibi oyunların, çocukların hayal gücü ve zeka gelişiminde büyük katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Bu tür oyunlar çocukların problem çözme kabiliyetini geliştirirken, bir hedefe ulaşmak için çabalamasını sağlıyor. Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle birlikte birçok bulmaca oyunu olduğunu da görüyoruz. Yeni çözümler aramak, hayal gücünü kullanmak ve hedefe ulaşmak için yeni yollar üretmek, çocukların zeka ve hayal gücü gelişimi için son derece önemlidir. Bulmacalar ve mantık oyunları, çocuklarınızın birçok yeteneğe sahip olması için önemlidir. Bu oyunlar arasında hafıza kartları, sudoku, tangram oyunları yer alabilir. Aynı zamanda Jenga, Scrabble, satranç, tabu gibi oyunlar ile de keyifli vakit geçirebilir, çocuğunuzun hayal gücünü geliştirmesine katkıda bulunabilirsiniz. Dördüncü doğayla temas. Çocuklarınızın doğduğu evreni keşfetmesi, onu öğrenmesi ve sevmesi sizin elinizdedir. Sık sık çocuklarınızı doğanın güzelliklerini keşfetmeye çıkarmalısınız. Ağaçlar, hayvanlar ve bitkilerle iç içe olmasını, sevmesini ve saygı duymasını öğretmelisiniz. Doğa, çocuklarınızın hayal gücünü geliştirmesi için mükemmel bir ortamdır. Çocuklarınızla doğada keşif yürüyüşleri yapabilir, bitkiler ve hayvanlarla ilgili hikayeler anlatabilirsiniz.
Piknik ve yürüyüş etkinliklerinde taşlardan, kozalaklardan çeşitli oyunlar oynayabilirsiniz. En eğlenceli oyunlardan biri de bulut oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Bulutların şekillerini yorumlayabilir, çocuklarınızın hayal gücünü keşfetmesine izin verebilirsiniz. Tamamen doğayla iç içe olan çocuklar, dünyayı keşfetmeyi, gözlemlemeyi ve neden-sonuç ilişkilerini irdelemeyi öğreniyor. Tema Vakfı'nın yaptığı bir araştırmaya katılan çocukların yüzde doksan bir i hayvanların ve bitkilerin olduğu ortamda daha mutlu olduğunu belirtiyor. Aynı zamanda doğayla iç içe büyüyen çocukların ileri yaşlarda depresyon ve iletişim bozukluğu problemi yaşama ihtimali daha az görülüyor. Beşinci Resim çizmek. Çocuklarınızın belirli bir düzende resim çizmesi ve boyama yapması hayal gücünü geliştirmek için son derece önemlidir. Hayal kurmak ve hayallerini bir resimle yansıtmak, kendini ifade etme konusunda da oldukça yararlıdır. Sanatsal tüm etkinlikler, çocukların gelişimi için büyük önem arz ediyor. Resim çizmek ve boyama yapmak da bunlar arasında yer alıyor. Kendine ait bir dünya oluşturarak, onu resmeden çocuklar, ileride hayal gücüyle birçok başarı elde edebilir. Duygularını yansıtan ve onları kolaylıkla dışa vurabilen, olgun bireyler yetiştirebilirsiniz. Resim çizmek yanı sıra renkli kağıtlar ile çocuklarınızın yeni şeyler üretmesini sağlayabilirsiniz. Güvenilir makaslar ile çeşitli objeler, kolajlar yapmak ve bir şeyler üretmek için yeteneklerini kullanmak, çocuklar için mükemmel bir oyundur. Üretken çocuklar, ileride de hayallerini inşa edebilen ve hedeflerine ulaşmak için başarılı adımlar sergileyen bireyler haline gelebilir. Bunun için çocuklarınızın resim çizmek, kağıtta kolaj yapmak gibi oyunlar ile uğraşmasını ve bir şeyler üretmesini desteklemelisiniz. altıncı Yaratıcı oyuncaklar. Üretmek, hayal gücünü geliştirmenin en ideal yollarından biridir. Bir şeyler üretirken, oluştururken birçok kişisel deneyim yaşanır. Hayal etmek, o ürünü ortaya çıkarmak için çaba göstermek, hedefe ulaşmak için sabırla ilerlemek, oluşan problemler ile başa çıkmak gibi birçok duygu bir arada yaşanır. Çocuklarınızın Lego, oyun hamuru ya da yapboz gibi oyuncaklar ile bir şeyler üretmesini sağlamalısınız. Bu oyunları düzenli olarak oynamak, çocuklarınızın hayal gücünü geliştirmek için oldukça eğlenceli bir yoldur. yedinci Müzik dinlemek ve enstrüman öğrenmek. Müzik dinlemek, çocukların hayal gücünü geliştiren en ideal etkinliklerden biridir. Dans etmek, müziği hissetmek ve müzikle iç içe olmak her zaman hayal gücünün gelişmesini sağlar. Aynı zamanda müzik, duyguları ifade etmenin en eğlenceli yoludur.
Bu sayede evde müzik dinleyebilir, dans edebilir ve yeni şarkılar yazabilirsiniz. Müzik enstrümanı çalmayı öğrenmek ise bir çocuğun gelişimi için en mükemmel yatırımdır. Çocuğunuzun müzikle uğraşması ve bir şeyi öğrenmek için çaba göstermesi, hem zeka açısından gelişim göstermesini, hem de problemleri çözme ve hedefe ulaşma kabiliyetini artırmasını sağlıyor. Aynı zamanda müzikle iç içe olan çocuklar, kendine özgü bir müzik zevkine ve tarzına sahiptir. Duygularını dışa vurmanın en mükemmel aracı ise yine müziktir. sekizinci Hazine Avı. Hazine Avı, çocuğunuzla oynayabileceğiniz son derece eğlenceli ve öğretici bir oyundur. Çocuğunuza evde bir hazineyi bulması için harita hazırlayabilir, bulmacalar ve çeşitli sorular ile hazineye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Elbette arada ipucu bırakmak da keyifli olabilir. Bu eğlenceli oyun, çocuğunuzun hayal etmesine, hedefe ulaşmak için çaba göstermesine ve problemleri çözme kabiliyetine ulaşmasını sağlar. Aynı zamanda, evde keyifli vakit geçirebileceğiniz, son derece eğitici bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. dokuzuncu Hikayeyi tamamla. Hikayeyi tamamla oyunu, çocuğunuzun hayal gücünü geliştirmek için oynayabileceğiniz, son derece eğlenceli bir oyundur. Ailecek oturabilir ve yuvarlak oluşturabilir, sonrasında bir hikaye anlatmaya başlayabilirsiniz. Bunun için loş ışık ya da mum kullanmak ve uygun atmosfer yaratmak daha eğlenceli olabilir. Sonrasında, hikayenin en heyecanlı yerinde ne yazık ki ya da ama sabah olduğunda gibi cümleler kurarak çocuğunuzdan devam etmesini isteyebilirsiniz. Bu şekilde evdeki herkes birbirinin hikayesini tamamlar. Sonucunda ise eğlenceli vakit geçirirken ilginç hikayeler oluşturabilirsiniz. Hikayeyi tamamla oyununa benzer oyunlardan biri de çocuğunuzun hayal kurmasına ve tarif etmesine izin verecek oyunlar oynamaktır. Örneğin çocuğunuza bir hayvan düşünüyorum diyebilir, birkaç tüyo verebilirsiniz. Örneğin, denizde yaşar ya da gagalı gibi. Çocuğunuz bu hayvanı bulmaya çalışır ve tariflerinizde, hayalinde bir hayvan canlandırır. Hayal gücüne destek olan bu eğlenceli oyunda, çocuğunuzun iletişim kurabileceği, eğlenceli vakit geçireceği ve hayal gücünü geliştirebileceği birçok tüyo bulunuyor. onuncu Kurabiye pişirmek. Çocuğunuzla birlikte mutfakta vakit geçirmek, onu bir şeylere dahil etmek son derece önemlidir. Çocuklar, mutfakta kullanılan ürünleri inceler ve hayal gücünde inanılmaz bir şekilde bütünleştirir. Açıkçası, oyun hamurundan yemek yapma çabaları ve bardaklara çay koyup ikram etmeleri de mutfaktaki gözlemlerinden oluşuyor.
Bu yüzden çocuğunuzla birlikte mutfakta vakit geçirebilir, yeni yemekler pişirebilirsiniz. Çocukların mutfakta yaptığı aktiviteler, ince motor kaslarını ve el becerilerini geliştiriyor. Sizin için kolay gibi görünse de çocuklar için en küçük katkı dahi onların gelişimleri için önemli. Aynı zamanda, mutfaktaki aktiviteler sayesinde el-göz koordinasyonu gelişir ve organize etme konusunda kendilerini geliştirirler. Bu yüzden mutfakta çocuklarınıza görevler verebilir, birlikte kurabiye pişirebilir, kurabiyelere eğlenceli şekiller verebilirsiniz. Çocuğunuzun duyularının gelişmesi için ona yemekleri tattırabilir ve acı, tatlı, tuzlu gibi kavramları daha çabuk algılamasını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda kurabiye yaparken ölçüleri kullanarak matematik soruları sorabilir, malzemeleri tanıtarak dil haznesini genişletebilirsiniz. Tüm aşamada eğlenceli ve öğretici vakit geçirebilir, çocuklarınızın hayal gücüne ve zihinsel gelişimine katkıda bulunabilirsiniz. Bugünkü videomuzda sizlere çocukların hayal gücünü geliştiren önemli oyunlar hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.